Adam içmiş kör kütük sarhoş. Gece evine giderken göremiyor, karanlıkta çukura düşüyor. Kaldırıyor elini, orada kimse yok mu, orada kimse yok mu bağırıyor yani. Oradan geçen birisi bakıyor, bu adamı tanıyor. Seni diyor düştüğün yerden çıkartırım diyor. Fakat şartlarım var. Nedir? Bir daha içki içmeyeceksin. Zina yapmayacaksın. Harama bulaşmayacaksın. Faizle işin olmayacak. Başlıyor Allahu Teala'nın emirlerini ona aktarmaya. Çukura düşen kişi de şöyle bir, bir sağa bakıyor, bir sola bakıyor. İşte hesabına gelmiyor yani. Sağa bakıyor, bir sola bakıyor, orada mı diyor, başka kimse yok mu diyor. Düşeni düştüğü yerden kaldırırlar biiznillah. Ama hesabına gelmezse kalkmak için sana aktarılan şeyler, meseleler senin hesabına gelmezse onun için de yapacak bir şey yok. Allah Resulüne sen kimse üzerinde bir zorlayıcı değilsin. Ancak bir hatırlatıcısın der. Korkuyorum. Neden korkuyorsun mübarek? Dünyadan mı, Allah'tan mı Celle Celaluhu? Neden? Huzura çıkacak yüzüm yok. Şimdi Rabbül Alemin bize kitabında buyurur ki, her nefis ölümü tadacak, dönüşünüz banadır. Yani hepimizin dönüşü ona. Geçen bir akılla alakalı bir mesele söylemiştik. Akıl amel yapar, akletmek salih amel yapar. Amel nedir? Bir, bir fiiliyatta bulunmak. Yani akıl ile amel yaparsın ama akleden biriysen yaptığın ameli doğru yaparsın, salih yaparsın. Rabbül Alemin de salih amel yapın der. Şimdi ayeti bir daha hatırımıza getirelim. Dönüşünüz banadır.
İnsanoğlu dünyada akletmeyi becerebilirse ne yapar? Ölüm kendine gelmeden dünyadayken ona dönük yaşar. İşte akletmek neymiş? Biraz daha hikmetiyle anlamış olacağız. Akıl neydi? Amel yapar. Akletmek salih amel, doğru amel yapar. Yeryüzünde akledebilirsek ne yapacağız? Ölüm bize gelmeden yaşarken Allah'a dönük yaşayacağız. İşte Rabbül Alemin o kulları için ne diyor? Onlara korku ve hüzün yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklar. Subhanallah. Demek ki mesele neymiş? Akledebilmek. Dünyada Allahu Teala'ya ölmeden dönüp ona yönelik yaşantı sürmek. Bunu yapabilirsek Allah'ın vaadinde asla bir değişme olmaz. Celle Celaluhu. Allahu Teala'nın vaadinde değişme olmaz. Onun sünnetullahında da asla bir değişme olmaz. Dünyada ölüm bize gelmeden ona dönük yaşarsak o zaman ne yapmış olacağız? Bu dünyada korku ve hüzün olmayacak, mahzun da olmayacağız. Peki bu halleri yaşıyorsak o zaman kendimizi hesaba çekeceğiz. Demek ki salih amel yapamıyormuşuz. Korku, hüzün, endişe, mahzun olma hali, bütün bunlar kulun yeryüzünde ameli salih denilen o fiiliyatı yapamadığındandır kardeşlerim. Rabbim bize bu dünyada vermiş olduğu bu güzel nimeti, akıl nimetini bir üst seviyede akleden bir kıvamda kullananlardan eylesin. Amin ya Rabbi. Yoksa akıl herkeste var. Kimse kimsenin aklını beğenmiyor değil mi? Akıl, hepimiz akıl, akıl sahibiyiz. Mesele akledebilmek. İşte o akıl nimetini doğru kullanmak.